Merhaba, ben Mine ÖZDEMİR. Gazi Üniversitesi Şehir ve Bölge Planlama Bölümünde araştırma görevlisiyim. Bugün sizlere İTÜ'de Kentsel Tasarım Yüksek Lisans Programı'nda sevgili hocam Hatice Ayataç tarafından verilen Dost Kentleri için tasarım dersi kapsamında yaptığım araştırmalar sonucunda şekillendirdiğim bir çalışmayı paylaşıyorum. Çalışma başlığımı bu kapsamda değişen insan-sokak ilişkisini İstanbul Beyoğlu'nda çekilmiş filmler üzerinden okumak olarak belirledim. Breton'la başlamak istiyorum çalışmama. Her şeyin zayıfladığını, bu nedenle de her şeyin yok olduğunu söyler. Bizden geriye bir şey kalması gerektiğini ama bunun da çok önemli olmadığını, çünkü her şeyin değişerek başka bir anlama sahip olduğunu ifade eder. Ben de aslında çalışmamda insan-sokak ilişkisinin süreçte değişen anlamını sorguluyorum. Bu kapsamda anlamın önemli olduğunu düşünüyorum. İçeriye baktığımızda giriş kısmıyla başlayacağım. Daha sonra farklı bakış açılarıyla sokağı tartışacağım. Analiz ve sentez kısmıyla çalışmamı derinleştireceğim. Daha sonra değerlendirme ve sonuç kısmıyla çalışmamı tamamlayacağım. Öncelikle sokak nedir diye baktığımızda çeşitli deneyimlerin yaşanabileceği ve sürekli akış halindeki bir kentsel mekan, sosyalleşme sürecini başlatan kamusal mekan, toplumun farklı kesimlerindeki insanları karşılaştıran, onları bir araya getiren ya da ayıran bir olasılık iletişim mekanı ve bir kent bileşeni olarak çevresiyle anlama sahip olduğunu ve zamanla değiştiğini görüyoruz ve bu kapsamda yeniden değerlendirilmeli. İnsanların sokak ile kurduğu ilişki ise toplumsal olaylardan, kültürden, değer yargılarından, sosyal ve ekonomik olaylardan etkilenmektedir. Toplumun her kesimi için farklı bir anlama sahiptir. Bu kapsamda kentsel mekan olarak yeniden değerlendirilmelidir. Bu kapsamda filmler bize geçmiş ve günümüz arasındaki değişimin kentsel bellek üzerindeki en belirgin etkilerinin görülebildiği bir altlık sunmakta. Çalışmamın amacını fiziksel ve sosyal açıdan film mekanlarındaki kentsel mekan olarak sokağın anlamı insan-sokak ilişkisi kapsamında nasıl değişmektedir? Araştırma sorusundan yola çıkarak şekillendirmeye çalıştım. Bu kapsamda farklı bakış açıları üzerinden toplumsal ilişkiler içerisinde sokağın insan ilişkisi kapsamında anlamını yeniden sorgulamak olarak belirledim. Çalışmanın kapsamına baktığımızda Semra Kır'ın İstanbul'un 100 Filmi kitabından filmler derlendi. Öncelikle filmlerin İstanbul'un hangi bölgesinde yoğunlaştığının analizi yapıldı. Beyoğlu, Fatih, Üsküdar ve Beşiktaş ilçeleri bu kapsamda ön plana çıkmaktaydı. Daha sonraki aşamada 1950 ve 2010 yılları arasında filmler 10'ar yıllık dönemlere ayrılarak dönemler içerisinden filmler tercih edildi.
Daha sonra çalışma Beyoğlu kapsamına indirgenerek filmler belirlendi. Tabloda filmlerin tarihsel olarak sıralamasını, filmleri ve filmlerin çekim mekanlarını görebiliyorsunuz. Bu kapsamda Beyoğlu'nu tercih etmemin ve bu filmleri tercih etmemin en büyük nedeni toplumun sosyal, kültürel, ekonomik ve mekansal olarak farklılaşmış kesimlerinin olduğu ve sokak mekanının yoğun olarak görülebildiği filmler üzerinde durmam gerektiğiydi. Peki bu çalışmayı yapmayı neden gerekli buldum? Çocukluğunu 90'larda yaşamış bir insan olarak kentsel mekanla kurduğumuz ilişkinin bizden, coğrafyadan izler taşıdığını görüyoruz. Bu kapsamda sokak insan ile bir anlama sahip oluyor, sahiptir. Özellikle şu zamanki koşullarda bunu daha iyi anladığımızı düşünüyorum. Bu kapsamda filmler bize bu ilişkinin sorgulanmasında önemli bir veri sunmakta. Bu sayede çalışmam farklı bakış açılarından yola çıkarak geleneksel olanın ötesinde kente, kentsel mekana, toplumun her kesimin çıkarlarını gözeterek yeni bir bakış açısıyla anlamı sorgulayarak şekillendirdiği okumak, gelecekte bu kapsamda çalışacak olan araştırmacılara da yeni bir altlık sunacaktır. Yani yönteme baktığımızda öncelikle sokak üç aşamada değerlendirilecek. İlk aşamada yapısal bir çözümleme, ikinci aşamada anlamsal çözümleme, üçüncü aşamada ise sentez yapılacaktır. Farklı bakış açılarını sokağa bakacağız bu kısımda. Modernizm ile birlikte sokağın sahibi olduğu anlam 20. yüzyıldan beri ciddi bir dönüşüme girdi. Modernizm bu anlamda sokak için bir dönüm noktası, bir kırılma noktasıdır. Modern hareket sonunda sokağı yok etti. Ancak bu süreçte görüyoruz ki tüm bu dönüşümler modern kentin analiziyle ile mümkündür. Bu dönüşümlerin anlaşılabilmesi. İnsanların sokak algısının da değişmesiyle birlikte kurulan ilişki zayıflamakta ve kenti deneyimlemede insanların sahip olduğu anlam değişmektedir. Sürrealizm, modernizmle aynı dönemlere denk gelmekte. Breton, sürrealizmin kurucusu, sokaklara kendini teslim ederek sokakların kendisinin yuvasının olduğunu söyler. Aynı şekilde kent ayaklarında da bu durumu görürüz. Amaçsızca sokakta yürümek, kimliğini kaybetmek, kentle, mekan ile bütün olma hali oldukça önemlidir. Bunu da en iyi yürüyüş etkinliğiyle sağlamaktadırlar. Çünkü yürüyüş etkinliği kentsel mekanla ilişkiyi en basit ve en derin şekilde kurmayı sağlar. Böylece kentsel mekan ile kurulan bağ, alışkanlıkların hakim olduğu kuvvetli bir yer haline gelir.
İlişkiler, ihtiyaçlar ve aktiviteler kapsamına baktığımızda birey, toplum ve sokak arasında bir etkileşim olduğunu görüyoruz. Her ne kadar sokağın fiziksel bir formu olmasa da insanların davranışları ve ihtiyaçları sonucunda sokaklar şekillenmekte. Sokak kullanım türüne göre yaşam çevresinde bir anlama sahip olur. Örneğin sokak acelesi olan bir insan için işlevsel bir alan olsa bile bir çocuk için serbest bir oyun alanı anlamına gelebilir. Tüm bakış açılarından sonra sokak için diyebiliriz ki kentin bir bileşenidir. Sosyalleşme sürecinin başlangıcıdır. Kenti deneyimlemek için atılan ilk adımdır. Soyut ve somut kapsamda bellekte bir yerdir. Modernizm ile birlikte yok olan kamusal mekandır. Toplumların alışkanlıkları, davranışlarıyla şekillenen kamusal mekan olarak karşımıza çıkmaktadır. Bundan sonraki aşamada analiz, sentez ve değerlendirme aşamaları ile çalışma sempozyumun yeni yöntem ve yaklaşımlar başlığı kapsamında disiplinler arası bir bakış açısıyla çözüm sürecini tasarlayarak insan-sokak ilişkisinde değişen anlamı sorgulanacaktır. Öncelikle ilk aşamada sokağın elementleri ve mekansal organizasyonu kapsamında hem fiziksel anlamda hem de sosyal anlamda değerlendirme yapılacaktır. 7 tane filmin her biri için belirli sahneler belirlendi. Bu sahneler üzerinden analizler yapıldı. Örneğin Şoför Nebahat filmi için 1960 yılları mahalle kültürünü çok iyi yansıttığını söyleyebiliriz. Yapı malzemesinin binalar için, evler için ahşap ve taş olduğunu görürken sokak için toprak ve taş olduğunu görüyoruz. Yaya ve taşıt güzergahları arasında birinci ve ikinci sahnede her ne kadar tanımlı akslar olmasa da üçüncü sahnede net olarak tanımlandığını görüyoruz. 4, 5 ve 6. sahnelerde ise doğal güvenlik elemanı olarak insanların pencerelerden ve balkonlardan sokağı seyrettiğini ve sokağa hakim olduğunu ve güvenlik unsurunun sokakta oluştuğunu görüyoruz. 7., 8. ve 9. sahne için çocukların oyun mekanı olarak sokağı değerlendirdikleri görülürken kadınlar iletişim mekanı olarak kullanmakta. Aynı zamanda diğer insanlarla buluşabildikleri ve <laughs> çamaşırlarını yıkayabildikleri bir çamaşırhane niteliğine de sahip olduğunu görüyoruz. Kapıcılar Kralı'nda 60'lardaki o mahalle kültürünün biraz daha değiştiğini görüyoruz aslında. Artık az katlı yapıların yerine çok katlı bitişik nizamdaki yapıların aldığını görüyoruz. Yine pencerelerinden sokağa izleyen insanlar var fakat artık sokak ve pencere arasındaki mesafe arttığı için o kadar etkin olduğunu göremiyoruz insanların. Buradaki sokak konut sokağı niteliğinde. İletişim ve dayanışma mekanı olarak baş kahraman için önemli bir noktada. Otoparklar her ne kadar sokağı işgal etse de ya da çöplerin ve kömürlerin sokakta toplandığını görsek de çocukların hala sokakta olduğunu ve oyun alanı olarak kullandığını görüyoruz. Beyoğlu'nun arka yakasında artık 80'lerle birlikte daha ticaret yoğun sokakların vurgusu yapılıyor aslında filmde. Konu sokakların her ne kadar görsek de Beyoğlu'nun gece kullanımında nasıl olduğunu ve hareketliliğini görüyoruz film boyunca. Fakat en büyük problem genişlik sorunsalı. Çünkü kaldırımların ve taşıt aksının yer yer genişleyip ve daraldığını gördüğümüz sokaklar bulunuyor. İnsanlar 9. ve 10. sahnelerde görebildiğiniz gibi sokağı bir yaşam alanı olarak kullanmakta. Barınma ve ısınma ihtiyaçlarını gidermekte. Bu kapsamda gece kullanımının arttığını söyledik ve gürültü problemlerinin yoğunlaştığını görüyoruz. 8. sahnede de görülebildiği gibi doğal güvenlik elemanı olarak insanın sokakla kurduğu ilişki bir önceki filmde olduğu gibi mesafe artmasından dolayı artık bir noktada kesildiğini görüyoruz. Muhsin Bey filmiyle yine 80'ler döneminde bir konut sokağını görüyoruz. Ancak bir önceki filmde olduğu gibi çok katlı yapılaşma yerine artık 3-4 katlı yapıların olduğu bir sokak bizi karşılıyor. Düşük taşıt hızı ve rahat yaya hareketini diğer filmlerde gördüğümüz gibi burada da görüyoruz. Fakat sokağın geçiş mekanı olarak kullanıldığı artık biraz daha ortaya çıkmaya başlıyor burada. Çocuklar yine önemli bir unsur çünkü oyun mekanı olarak sokağı kullanmaya devam ediyorlar. Sokağın tek hareketliliğini sağlayan çocuklar diyebiliriz bu noktada. Balkonların olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla diğer filmlerde olduğu gibi çamaşırhane görevi gören sokağın artık çatılarda nitelik kazandığını görüyoruz. Otoparklar yine bu alanı işgal etmekte. Fakat çocuklar için bu problem değil. Sokağın lineer formu onları herhangi bir şekilde engellememekte. Eşkıya ve bundan sonraki film için Tarlabaşı'nın 90'lar dönemindeki halini net bir şekilde görebildiğimiz filmler. Farklı katlarda bitişik nizamdaki ve gece gündüz kullanımının yoğun olduğu bir sokak görüyoruz burada. Çeşitlilik ve hareketlilik açısından oldukça hareketli. İnsanların kaldırımların nitelik kazandırdığını görüyoruz. Kaldırımlar onlar için dinlenme ve izleme mekanı. Çocuklar için yine sokağın oyun mekanı olarak kullanıldığını görüyoruz. Aynı zamanda eğim olmasına rağmen, eğimli sokakları görmemize rağmen taşıtların yine sokağı işgal ettiğini, ancak toplanma ve dağılma mekanı olarak sokağın insanlar tarafından kullanıldığını görüyoruz.
Ağır Roman'da çıkmaz bir sokak bizi karşılıyor. Diğer filmlerde olduğu gibi Çamaşırhane'nin bu filmde iki yapı arasında sokağın üst katmanı olarak birleştirici bir unsur olduğunu görüyoruz. Hareketlilik ve çeşitlilik bir önceki filmde olduğu gibi oldukça yüksek. Fakat yaya taşıt karmaşasını burada özellikle 3. sahneden görebiliriz. Seyyar satıcılar için sokak önemli bir alan. Doğal güvenlik elemanları yine insan ölçeğindeki yapılaşma olduğu için ilk filmlerde olduğu gibi insanın pencerelerden sokağı izlediğini, sokağa hakim olduğunu görüyoruz. Ancak soba kullanımı fazla olduğu için 5. sahneden görülebildiği gibi hava kirliliğinin arttığını görüyoruz burada. Uzak İhtimal filminde artık net olarak sokağın geçiş mekanı niteliğine geldiğini görüyoruz. Her ne kadar yaya taşıt karmaşası çok yoğun olarak gözükmese de ya da net olarak sınırların olduğu, kaldırımın ve taşıt yolunun olduğunu görsek de her iki cephede de ticari birimlerin yoğunlaştığı dar sokaklar, otoparkların işgal etmesiyle de birlikte insanlar çok fazla artık sokak kullanmamaya başlıyorlar. İkinci kısımda ise sokağın değişen anlamı sorgulanacak. Bu kapsamda sokağın kullanıcısı için sahip olduğu asıl anlam nedir ona bakacağız. İlk filmde Nebahat için sokak diğer şoförlere, mahallesine ve ailesine kendini ispatlamaya çalıştığı ve güçlü kadın vurgusunun yapıldığı yerdir. Taksim'in o zamanki halini, insan ve trafik yoğunluğunu arka planda net bir şekilde görebiliyoruz bu filmde. Kapıcılar Kralı'nda ana karakterlerden olan Seyit için ve ailesi için apartmanın girişi oldukça önemli bir konumda. Apartmanı en sonunda büyük hisselerin sahip olmasına rağmen apartmanın önünde beklemekten ve sokağa hakim olmaktan asla vazgeçmemektedir. Beyoğlu'nun arka yakasında ise Haydar için sokak evdeki tartışmalardan kaçıp amaçsızca adeta bir kent aile olarak hiç durmadan sokakta kendi kimliğini kaybederek gezmeye çalıştığı, hiç kimse olmaya çalıştığı yerdir. Her ne kadar kendini kaybetmeye çalışsa da gecenin sonunda kendini birçok olaya karışmış şekilde bulur. Muhsin Bey filmi içinse karakterlerden Madam, Beyoğlu'nun apartmanı ve sokağın yıkıldığını, bu yüzden tüm anılarının yitirileceğini söyler. Ali Nazik içinse film boyunca vurgulanan Muhsin Bey'in ağrıyan dişini duyurmak için ilk adım attığı yer sokaktır.
Eşkıya filminde Baran, kalabalık şehir olarak nitelendirdiği İstanbul'da eski arkadaşını ve sevgilisini arar. Fakat tüm İstanbul'u gezmenin mümkün olmadığını Cumali onun söylemesine rağmen gerekirse tüm sokakları gezeceğini, tek tek insanlara bakacağını söyler. Bunu nasıl yapacağını sorulduğunda ise sadece şehrin sesini dinleyerek sokaklarda kaybolarak onları bulabileceğine inanır. Hatta dürbünle bile sokaktaki insanları tek tek incelemeye başlar. Bu kapsamda yine terasın çatı katının önem kazandığını ve saklanma yeri olarak kullanıldığını görüyoruz. Sokağın farklı bir parçası olarak. A Roman filminde ise diğer filmlerden biraz farklı olarak sokağın artık sahiplenilecek bir öge olarak görüyoruz. Sokağa sahip olmak, mahalleye sahip olmaktır. En sessiz sakin olan karakter için bile sonunda mahallenin kargaşası ve gürültüsü içinde kendini sokaklarda kaybetmek önemli bir hale gelir. Salih mahalledeki yaşamı yırtık sokaklardan şehre düşmek olarak nitelendirir. Uzak İhtimal filminde imkansız bir aşk anlatılmaktadır. Musa, Clara'yı Galata'nın çevresinde, Galata sokaklarında ümitsiz bir şekilde aradığı yer olarak görür. Bu aşamada ise üçüncü aşamada dost kentler için tasarım kapsamında karşılaştırma olarak filmler tablo üzerinden 9 parametre kapsamında incelendi. Bu parametrelerin hepsi dost kentler için çevre nasıl daha uygun olurdan yola çıkarak aslında belirlenmeye çalışıldı. Destekleyici mekan var mı? Araç ve yaya dengesi nasıl? Mekan kalitesi, yaya aktiviteleri nasıl? Geniş akslar bulunuyor mu? Özel mekanlar var mı? Karşıdan karşıya geçişler kolay ve güvenli mi? Toplanma yerleri var mı? Ya da özel kullanıcılar için park ve şerit alanları var mı? Gibi genel bir değerlendirme yapıldı. Bu kapsamda 1960'lı yıllarda çoğu maddenin bulunduğunu görürken 70'lerle birlikte bunun kırıldığını ve gitgide azalarak 2000'li yıllarda neredeyse yok olduğunu görüyoruz. Önemli olan bir nokta ise hiçbir filmde özel kullanıcılar için özel alanların ve yeşil alanın bulunmaması dikkat çekici bir unsurdu burada. Değerlendirme ve sonuç kısmına gelecek olursak, genel bir çerçeve oluşturmak gerekirse yer ile başlayan etkileşim, dayanışma, çeşitlilik alanı olarak, kentsel mekanı olarak, da kamusal mekanı olarak sokağın zaman içerisinde ölçekte, iletişimde, etkileşimde yaşadığı farklılaşmalarla yer yer ne kadar oyun mekanı ve yer niteliğini koruduğunu görsek de zaman içinde özel kamusal mekan arasında bir arayüz olarak geçiş mekanı, hatta atıl mekanı dönüştüğünü görüyoruz bu sürede.
Çalışmanın temel bulgularına göre ise 1950'lerden günümüze kadar değişen tipoloji, insan davranışları, ihtiyaçlar ve ilişkiler doğrultusunda sokağın kullanımının ve anlamının değiştiğini söyleyebiliriz. Fakat bunun net bir şekilde olduğunu söylemek ne yazık ki mümkün değil. Farklı bakış açılarıyla yeniden değerlendirmek, günümüzde ve gelecekte toplum içerisinde yeniden nasıl tasarlanacağı ile ilgili bize yeni bakış açıları ve kavramlar kazandırılması ile mümkün bu. Etkileşim alanı olarak sokak, günümüzde her ne kadar insanların birbirinden kaçtığı yapı adaları arasında kalan tanımsız açık alanları tarif etse de sokağın eski anlamını koruduğu, insan sokak ilişkisinin kuvvetli olduğu, özel mekanların olduğunu da görüyoruz. Eski anlamın izlerini taşıdığı mekanlarını da görüyoruz. Çalışmamın burada sonuna gelmiş bulunuyorum. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.